Merhaba Kanal 12 izleyenleri, ekranlarınızın başına hoş geldiniz. AKLINLA YAŞA programından ben Pınar Uysal Cantürk. Geçen programımızda beynimizin fonksiyonlarından, zihinsel işlevlerimizden bahsetmiştik. Bugün de geri kalan fonksiyonlardan bahsederek aslında bir nevi birazcık ben hem mesleğimden kaynaklı hem de aslına bakarsanız beyin fonksiyonları deyince, beynimizin işlevleri deyince nelerden bahsediyoruz? Bu konuda birazcık bizim alanımız dışındaki insanların da bilinçlenmesini istediğim için böyle bir program yapmak istedim. Şimdi geçen programda hatırlarsanız dikkat konusundan bahsetmiştik ve dikkat fonksiyonlarını işlemiştik. Şimdi dikkat fonksiyonlarının peşinden dil fonksiyonlarına değinmiştik. Bugün de sizlere hafıza, yani bizim literatürde bellek dediğimiz hafıza sisteminden bahsetmek istiyorum bu programda. Hafıza nedir? Yani hafıza deyince biz neyi anlamalıyız? Hafıza dediğiniz şey nedir? Beynimizin hangi bölümleri bu işte etkili? Ya da hafıza dediğimiz şey tek bir tür müdür? Nasıl hafıza oluşturuyoruz? Ve de hafıza bozuklukları nasıl oluşuyor? Yani ben neden unutuyorum? Ya da benim unutkanlığım dediğim şey gerçekten bir hafıza sorunu mu? Gerçekten ben bir hastalık nedeniyle mi hafıza sorunu yaşıyorum? Birazcık bu sorulara bu bölümde cevap vermek istiyorum. Yani zihinsel fonksiyonlarımızdan hafıza meselesini ele almak isterim. Şimdi öncelikle hafıza ne demek? Yani biz hafıza deyince, yani bellek deyince tek çeşit bir şeyden mi bahsediyoruz? Örneğin 40'lı yaşlardasınız. Bugün sabah kahvaltıda ne yediğinizi hatırlamak. Mesela soruyorum ekran başındaki Zeynep Hanım'a. Zeynep Hanım, bir düşünün bakalım. Bugün sabah kahvaltıda ne yediniz? Ve bunu hatırlamaya çalışın.
Peki bu bir hafıza değil mi? Çünkü şu an saat biraz daha ilerleyen saatler olduğunu düşünecek olursak öğlen saatleri ve de sabahın da geçtiğini düşünecek olursak Zeynep Hanım'ın bunu hatırlaması bir hafıza becerisi gerektirir. Öyle değil mi? Peki şimdi aynı Zeynep Hanım'a bir de şunu soruyorum. Peki Zeynep Hanım, İlkokul öğretmeninizin adı ne? Dedim. Ve Zeynep Hanım düşündü. Ya da Zeynep Hanım'a şunu sordum. Zeynep Hanım, annenizin adı ne? Zeynep Hanım bu soruyu düşündü ve cevapladı. Evet, güzel. Bakın farklı farklı sorular üzerinden gidiyorum. Çünkü birazdan bunları neden böyle sorduğumu size anlatacağım. Peki Zeynep Hanım'a bir de şunu sordum. Mesela Türkiye'nin başkenti neresi? Tabii Zeynep Hanım da cevap verdi. Türkiye'nin başkenti Ankara. Peki. Şimdi bu biraz önce sorduğum her bir soru aslında bizim nöropsikoloji açısından baktığımızda, yani bilimsel olarak baktığımızda hafıza sistemi içerisindeki farklı farklı hafıza türlerinin türlerine örnekler olması için ben size farklı farklı sorular sordum. Şimdi peki ne demek farklı hafıza türü? Yani hocam benim hafızam bir değil mi? Ya da Pınar Hanım yani ne demek şimdi ben sabah kahvaltıda yediğimi hatırladım. O da bir hatırlamak, o da bir hafıza. Annemin adını sordunuz, o da bir hafıza. Türkiye'nin başkentini sordunuz, o da bir hafıza. Değil mi? Sonuçta bunların hepsi benim hafızamda kayıt olmuş, kaydı olan ve kayıt olan şeyi de benim hatırladığım bir şey. Ben oradan hafızamda bunlar hepsi ve ben oradan hatırlayıp söylüyorum. Bunun farkı ne ola ki? Ne olabilir ki? Şimdi evet belki sıradan yani normal bu alanda olmayan bir insan için tabii ki bunların farkı önemli değil. Ama bir hasarlanma, bir rahatsızlık söz konusu olduğunda gerek tıp dünyası için gerekse araştırma amaçlı bilim dünyası için bunların farkı önemli. Neden?
Çünkü şunu söyleyebiliriz. Daha önceki bölümümüzde hatırlarsanız dikkat fonksiyonumuzla ilgili beyin bölgelerimizin olduğunu söylemiştik ki dikkatle ilgili farklı farklı örnekler vermiştim size. Bu farklı verdiğim örneklerde dikkat fonksiyonuyla ilgili beynimizin ayrı bölgeleri nasıl sorumluysa, ki dil fonksiyonundan da bahsetmiştik. Konuşma, anlama, okuma ve yazma demiştik hatırlarsanız. Ve şunu da söylemiştik. Demiştik ki bu fonksiyonların her biri birbirinden ayrı, bağımsız şekilde tek tek veya birlikte bozulabilirler demiştik. Bunun da nedeni çünkü beynimizde dil fonksiyonunun alt başlıkları içinde farklı bölgelerin sorumlu olmasından kaynaklanıyordu. Şimdi hafıza sistemine geldiğimizde de yine aynı şeyden bahsedebiliriz. Yani ne demek istiyorum ben burada? Biraz önce Zeynep Hanım'a dedim ki sabah kahvaltıda ya ne yedin? Bu Zeynep Hanım için belki yakın bir hafıza sistematiği. Yani yakın bir hafızasını yoklamış oldum. Ya da Zeynep Hanım'a şunu da söyleyebilirim. Zeynep Hanım, ben size işte annesiyle biraz önce telefonda konuştu belki Zeynep Hanım. Telefonu kapattı ve Zeynep Hanımcığım anneniz ne söyledi dedim. Bakın bu da yine yakın hafıza için bir örnek teşkil edebilir. Ama Zeynep Hanım'ın hadi 50 yaşında olduğunu söyleyelim. Zeynep Hanım'a dedim ki ilkokul öğretmeninizin adı ne? Ya da dedim ki Zeynep Hanım sizin annenizin adı ne? Bakın beynimizde sabah ne yedim ya da biraz önce telefonda ne konuştuğumun kayıt bölgesiyle annemizin adının ya da ilkokul öğretmenimizin adının hatırlandığı, kayıt olduğu yer, yani orada depolandığı yer aynı yerler değiller. Çünkü bir tanesi bizim yakın hafızamız, diğeri ise uzak hafızamız. İkisi beynimizde aynı yerde depolanmıyorlar. Ya da keza dedim ki Zeynep Hanım'a, Zeynep Hanım, Türkiye'nin başkenti neresi?
Ankara dedi. Bu da biraz önce söylediğim yakın hafıza ya da uzun hafıza dediğim bölgelerden farklı yerlerde depolanıyor. Peki hocam, yani bu durumda şöyle bir soru sorabilirsiniz haklı olarak. Yani benim beynimde hafızam için farklı farklı yerler mi var? Yani ben işte insanların isimlerini başka yerde, bu yakın meseleleri başka yerde, işte Türkiye'nin başkenti gibi dünyaya dair genel bilgileri başka yerde ya da annemin ismi ya da ilkokul öğretmeninin ismi gibi uzak, daha uzun süreli olan bilgileri başka yerde mi? Yani beynimin dışında bir yerde mi depoluyorum? Tabii ki hayır. Hepsi beynimizde ama sonuçta beynimizde farklı yerlerde. Şöyle düşünebiliriz. Yani bu mesela bardaktan örnek verecek olursak, hafıza bölgemiz şurası dersek, hafıza bölgemiz şurası alt kısmıysa, bu alt kısmı dediğimiz yerin tamamı hepsini depolamıyor. Şu kısmı dünyaya dair bilgileri, diğer kısmı kısa süreli hafızamızı, diğer kısmı ise uzun süreli hafızamızı oluşturuyor. Yani şöyle diyebiliriz sevgili izleyiciler. Biz hafıza dediğimizde sadece ve sadece biraz önce, yani bir önceki bölümde nasıl dikkat fonksiyonu tek değildir dedik. Hafıza sistemi de tek değildir. Yani hafızada bir şeyleri tutabilmek farklı farklı yerleri işgal etmektedir. Peki hocam bunlar nereden biliyorlar? Yani nasıl biliyorlar? Hani nereden biliyorlar benim işte sabah ne yediğimin başka yerde depolandığını, işte annemin adının başka yerde depolandığını ya da işte Türkiye'nin başkenti işte Ankara'dır gibi dünyaya dair anlamsal bilgilerin başka yerde depolandığını nereden biliyorlar hocam diye bilirsiniz ki ben de olsam böyle bir şeyi merak ediyorum, ederdim ki vakti zamanında da ettiğim için bu mesleği seçtim.
Tabii bunun için en önemli bulgular değerli izleyenler hastalıklar. Bu konuyla ilgili karşımıza çıkan vakalar, geçmişteki tarihsel vakalar bize bu bilgileri edinmemize neden oluyor. Mesela şunu biz biliyoruz ki şu an bilim dünyasında, tıp dünyasında semantik demans diye bir demans var. Şimdi tutup bunun detaylarına girmeyeceğim ama biraz önceki Türkiye'nin başkenti Ankara, işte farklı yerde, bu anlamsal bilgi farklı yerde depolanıyor dedik. Bunu nereden biliyoruz? Semantik demans diye bir demans var değerli izleyenler. Ve bu semantik demansta karşımıza şöyle bir tablo çıkar. Kişiler dünyaya dair öğrendikleri anlamı, içeriğini kaybederler. Mesela bu semantik demansta şunu da görürsünüz. Normalde ben size Zeynep Hanım'a desem ki Zeynep Hanım bana bıçağı verir misin? Zeynep Hanım hiç tereddütsüz gider bıçağı eline alır ve bana verir. Öyle değil mi? Ama semantik demanslı olsa aynı Zeynep Hanım, yani böyle bir rahatsızlığa yakalansa karşımıza şöyle bir tablo çıkacaktır. Zeynep Hanım'a ben bıçak dediğimde bıçak kelimesinin anlamı artık bir ifade teşkil etmeyecektir Zeynep Hanım. Çünkü beyninde o anlamın işlendiği hafıza bölgesi yok olmuştur. Yok olmuştur demeyelim, belki de hasarlanmıştır diyelim daha doğru ifade şekliyle. Bu kişi ne olacaktır? Diyecektir ki size, ha siz bana bıçağın ne olduğunu söyleyin, ben de size bıçağı vereyim. Yani artık şöyle olacak. Eğer ki böyle bir beyninizin o bölgesinde bir hasar olduğunda kişi size, siz bir kelime söylediğinizde o kelimenin anlamına dair anlamsal deposunda hasar olduğu için artık kelimeler onun için bir anlam ifade etmeyecektir. Diyecektir ki ha siz bana bunun ne olduğunu söyleyin, ben size vereyim şeklinde bir ifade kullanacaktır.
Ya da şu Alzheimer hastaları üzerinden de örnek verebiliriz. Bu yakın hafıza ve uzak hafıza. Şimdi bizim bildiğimiz doğrultuda Alzheimer hastalığı özellikle yeni bir bilginin öğrenildiği yerden başlar. O yüzden Alzheimer hastaları ile ilgili yakınlarının en çok başvurduğu konu, ya hocam 2 dakika önce söylediği şeyi tekrar söylüyor der mesela. Ya da hocam işine gelince eskileri çok iyi anlıyor, hatırlıyor ama bana 5 dakika önce söylediği şeyi tekrarlıyor der. İşte bu da yine hafıza sisteminin farklı şekilde, farklı yerlerde depolandığı için güzel ipuçlarından bir tanesidir. Alzheimer hastalarında hastalık, yani nörodejenerasyon, yani beyin hücrelerinin ölümü tam da yeni bilgilerin edinildiği yerden başlar. Bu nedenle kişiler önce yakın hafızalarını kaybederler. Hastalık ilk başta uzun süreli hafıza dediğimiz bölgelere etki etmez. Bu nedenle uzun süreli hafıza dediğimiz hafıza depomuz daha beynimizin farklı yerlerindedir. Bu nedenle Alzheimer hastalarında da çok eski bilgiler, işte annesinin adı, ilkokul öğretmeninin adı gibi bilgiler bir süre daha korunur. Çünkü hastalık önce yakın süreli hafızanın olduğu bölgelerden başlayıp daha sonra diğer bölgelere ilerleyen şekilde bir seyir gösterir. Alzheimer hastaları da bu anlamda zihinsel fonksiyonlarımızdan hafıza için bize çok güzel bilgiler sağlar. Peki hafızayı dedik ki, evet bir anlama dair bir hafızamız var. Kısa süreli hafızamız var. Uzun süreli hafızamız var. Tabii bunun dışında bizim örtük hafızamız da var. Örtük hafıza nedir? Mesela hiç farkında olmadan bizim bazı bilgileri öğrenmemiz. Ben buna en çok şarkıların nakaratlarını söylerim. Belki o sanatçıyı, o şarkıcıyı hiç dinlemezsiniz.
Hatta müzik tarzını belki de hiç sevmezsiniz. Bu benim başıma sıkça gelir. Ama özellikle ülkemizde nasıldır? Belli aylar geldiğinde, belli dönemler geldiğinde sanatçılar özellikle nakaratlarının daha kolay söylenilebilen şekilde, olacak şekilde şarkılar bestelerler ve dinleyenlerine sunarlar. Ve bir bakarsınız tüm her yerde bu şarkılar çok sık bir şekilde tekrarlanır ve siz bunlara hiç farkında olmadan maruz kalırsınız. Ve günün sonunda da şarkı söylenirken bir bakarsınız şarkının nakaratını söylüyor hale gelmişsiniz. Oysa ki hiç farkında bile değilsinizdir siz bu şeyin, değil mi? Yani ne zaman öğrendiniz, nasıl oldu, hatta biliyor musunuz onun bile farkında değilsinizdir. Yani ben oturup da X kişinin şu şarkısını sorsam belki şöyle diyeceksiniz. Aa, hocam hiç ben o şarkıyı ya da şarkıcıyı dinlemem diyeceksiniz. Ama şarkısının çok işte fazla maruz kalınan şarkıyı şarkının özellikle nakarat kısmını bir bakmışsınız, öğrenmişsiniz. İşte biz buna da örtük hafıza deriz. Bu da zihinsel fonksiyonlarımızdan bir tanesidir diyebiliriz. Peki hafıza ile ilişkili bir konudan daha bahsetmek isterim ki o da otomatikleşmiş olan hafızamızdan bahsetmeden hafıza konusunu bitirmek istemem. Nedir? Mesela araba kullananlar, değil mi? Araba kullananları düşünelim. Burada ilk başta öğrendiğinizde, öğrenirken belki yeni yeni öğrenirsiniz. Ama sonra bir süre sonra artık o kadar profesyonel hale gelirsiniz ki araba kullanmak konusunda ne olur? Hiç farkına varmadan ne zaman gaza bastınız, ne zaman debriyaja bastınız, ne zaman vitesi taktınız, bunun hiç farkına bile varmazsınız. Buna da otomatikleşmiş hafıza diyebiliriz. Hiç farkına varmadan artık siz hafızanızda otomatik bir şekilde araba kullanır hale gelirsiniz. Otomatikleşmiş fonksiyonların çoğunda bu tarz hafıza devrededir. Yani otomatikleşmiş şeylere araba kullanmak ya da yazı yazmak ya da piyano çalmayı da örnek verebiliriz. Eğer ki bir enstrüman konusunda artık bir profesyonelseniz İlk başlangıçtaki gibi parmaklarınıza bakarak yapmazsınız. Hafıza sistematiğinizden otomatik bir şekilde notaları o kadar otonom bir şekilde okursunuz ki hiç nasıl okuduğunuzun, nasıl çaldığınızın bile eğer ki daha önceden çalıştığınız ve bildiğiniz bir parçaysa hiç fark etmeden tıpkı araba kullanırkenki gibi çalar o müzisyenlerde. Bu şekilde hafıza denilen zihinsel fonksiyonlarımızı sizinle paylaşmaya çalıştım. Peki son olarak da şundan bahsedelim. Hafıza denilen sistem nasıl bozulabiliyor? Şimdi bir kere hafıza doğuştan da bir gelişimsel problem nedeniyle bozuk olabilir ama daha sonrasında yaşanılan herhangi bir hastalık nedeniyle de hafıza sistemleri etkilenebilir. Hafıza sistemlerinin etkilenmesi yine geçirilen hastalığa göre değişir. Yani hafıza sistemi diyorum. Neden? Çünkü hafıza dediğiniz şey tek bir tür değildir. Az önce söylediğimiz gibi. Yani belki kişi uzun süreli bir bilgiyi kayıt edemez, yeni bir bilgi öğrenemez ama aynı kişiyi bir otomatikleşmiş bir şeyin başına koyarsınız ve dersiniz ki sen şimdi sadece yapacağın şey bu bardağı böyle basmak. Mesela bu otomatikleşmiş bir süreçtir. Sürekli bir motor hareketin tekrarıdır. Ama uzun süreli hafızasına hiçbir şeyi, hiçbir bilgiyi alamayan kişiyi oturtursunuz bir mesela seri üretim fabrikasının başına. Orada onu tekrar tekrar yapabilir. O nedenle de hafıza sistemi de çeşitli rahatsızlıklarla gerek psikiyatrik, gerek nörolojik ya da kazalar, travmalar sonrasında farklı şekillerde etkilenebilir değerli izleyenler. Hasarın miktarına ve şekline göre de tedavi süreci, tedavi olup olmayacağı değişkenlik gösterecektir diyerek zihinsel fonksiyonlarımızdan hafıza konusunda böylece sizlerle paylaşmış oluyorum. Sevgili Kanal 12 izleyenleri, bir programımızın daha sonuna geldik. Başka bir bölümde tekrar görüşünceye kadar aklınızı yaşayın.